Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün toprak elementimizi dengelemek, iyileştirmek için bir takım paylaşımlarım olacak. Toprak elementimiz dengeli olduğunda arkadaşlar, koşullar ne olursa olsun ayaklarımız yere basar. Mantıklı ve güvenilir oluruz. Fiziksel dünya ile güçlü bir bağımız olur ve istikrar ile pratik pratikliğe de değer veririz. Yani birazcık böyle daha gerçekçi, daha detay odaklı olabiliriz. Organizasyon ve planlama konusunda da becerilerimizi rahatlıkla ortaya koyarız. Hayatın iniş çıkışlarını ya da duygularımızın çalkantılarını zaman zaman göz ardı edip huzura öncelik veririz. Oysa ki zaman zaman bulunduğumuz ortam, karşılaştığımız kişiler bizim bu elementlerimizin dengesini bozabilir. Toprak elementimiz e, ya çok taşkındır ya da çok azalır. Taşkın olduğu durumlarda arkadaşlar, çok güçlü olduğu durumlarda her şeye olan ilgimizi kaybedebiliriz, biliyor musunuz? Maddi varlıklara aşırı odaklanabilir, inatçı ve biraz da değişime karşı dirençli olabiliriz. Ayrıca çok eleştirel olmakla veya mükemmellikle aşırı ilgilenmekle de mücadele edebiliriz. Yani hem isteriz hem istemeyiz. Toprak elementimiz azaldığında ise veya çok zayıfladığında kaygı, huzursuzluk, özellikle güvensizlik ve desteksizlik hissine kapılırız. Zannederiz ki kimsecikler bizi sevmiyor, kimsecikler bizi desteklemiyor. İşte bu durum duygularımızı, ilişkilerimizi, işlerimizi, hobilerimizi maalesef olumsuz etkiler. Pek tabii ki dengelemek de mümkün arkadaşlar. Toprak elementimizi iyileştirmek, dengelemek esasen kendi bedenimizdeki güvenlik ve bolluk duygularını arttırmaktır, dengelemektir. Topraklanma, kendimizi dünyaya bağlamak ve enerjilerimizi dengelemek için önemli bir uygulamadır. Bu terapötik etkiyi alabilmek için de pek tabii ki doğada zaman geçirmek, duygularımızı ve hislerimizi anlamak için çaba sarf etmek, yaşadığımız her saniyeyi farkında ve uyanık geçirmek gerekir. Bahçeyle uğraşmak, çiçek yetiştirmek, balkonda vakit geçirmek, yani açık ve temiz havada yürüyüş yapmak, mümkünse toprakta hele hele yalın ayak yürüdünüz mü harika. Göreceksiniz ki, göreceğiz ki aynı zamanda bağışıklık, sindirim ve dolaşım sistemimiz de daha iyi çalışacak ve dengeye daha çabuk geleceğiz arkadaşlar. Somut gerçeklere ve mantığa dayalı kararlar alalım.
Pratik ve pragmatik yaklaşımlarda bulunalım. Yaptıklarımızın, attığımız adımların somut sonuçlara ulaşacağından emin olalım. Tabii ki planlarımızı da bu doğrultuda yapalım. Özlemlerimiz olabilir, hayallerimiz olabilir ve bu konuda bir takım hırslarımız da olabilir arkadaşlar. Abartmayalım, dengede kalalım. Değişimi kucaklayalım. Pek tabii ki istikrarlı olalım, belli bir rutinimiz olsun. Ancak değişim fikrinden de ürkmeyelim. Ee, sık sık rutinimizi değiştirelim. Küçük adımlarla, küçücük adımlarla kendimizi yeniliklere, değişimlere açalım. Her gün aynı şeyleri yapmayalım mesela. Aynı müziği dinlemeyelim. Her gün aynı kafeye gitmekte ısrar etmeyelim. Biliniz ki değişim hayattaki tek değişmezdir. Ve onu kucaklamak, yeni fırsatlardan yararlanmak, kişisel büyüme ve gelişme ve genişleyen bakış açısı için çok önemlidir. Duygusal olarak şeffaf olalım tabii ki. Mantık ve akıl da çok önemli ancak zaman zaman duygusal olarak zayıf da kalabiliriz, zayıf da olabiliriz. Kabule geçelim. Duygularımızı özgürce hissetmek ve ifade etmek için lütfen kendimize izin verelim. Hatırlayalım arkadaşlar, bastırılmış duygular stres ve endişeye yol açar. Ayrıca kişisel ilişkilerde katı sınırlar çizer ve ilişkilerin derinleşmesini engeller. Şöyle düşünün arkadaşlar, her şeyi kontrol edemeyiz. Zaman zaman kontrol ve konfor alanımızdan çıkıp kendimizi engin sulara bırakmamız gerekebilir. Bu konuda eğer ısrar edersek ilişkilerimizde, çevremizde, kendi iç dünyamızda gerginlikler yaşarız. Aynı zamanda biliyor musunuz bazı fırsatları kaçırır, yine endişe ve stres yaratırız. Bazen belirsizliği kucaklamak ve onu büyüme ve gelişme için bir fırsat olarak algılamak için katılı bırakmak önemli. İyileşmek için suyu akışına bırakmayı ve yaşam sürecine güvenmeyi öğrenmek faydalıdır. Başarı ve özdeğer kavramlarına bakış açımızı değerlendirelim. Başarı nedir arkadaşlar? Neye ve kime göre başarılıyız ya da değiliz? Özdeğerimizin ölçüsü ne? Yani bugün özdeğerim bir gram eksik, yarın bir gram fazla. Bunu mümkün değil ölçmek, ölçemeyiz. Ve neye ve kime göre ayrıca? Bizim sonsuz potansiyele sahip olan bir birey olarak öz değerimiz ne azalır ne çoğalır.
Kendimizi bu konuda etiketlemeyelim. Hayatta her şeyin elle tutulur, gözle görülür, hissedilir olmasına gerek yok. Var mı? Bilmiyorum. Düşünelim. Dengelenmek için bakış açımızı değiştirelim. Neşe, huzur, mutluluk ve kişisel gelişim gibi maddi olmayan varlıkların paha biçilemez doğasını anlamaya çalışalım. Ve kendimizi, sevdiklerimizi kucaklayalım arkadaşlar. Pek tabii ki akışta kalalım. Dengeli günler diliyorum herkese.